Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Ne oynayacağız tabii? Roblox oynayacağız.
Kameranın önünde peri olduğunu itiraf ediyor. E, buyurun kayıt devam ediyor.
Hadi.
Ne itiraf etmesi, ne kabul etmesi Avni Bey. Ben sadece sizin gerçek amacınızı öğrenmeye
Hadi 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 hadi.
Ben daha bahsetmeden siz peri mevzularına girdiniz. Eğer peri olmasaydınız böyle konuşmazdınız. Ne haber?
Avni Bey.
Arkadaşlar, ben Tower of Hell oynayacağım. Oynayacağım.
Kaydedin de karımı götüreyim, bitsin bu çile.
Arkadaşlar e, e, bir, birkaç video atarsam e, sizi güldürebilirim. Yani e, bir tane video aç, attığım için güldüremem. Ya, öldüm be. Süre, süre mi bitti? Ne? Aa. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oyunun sesini kıstım. Buradan kıstım. Arkadaşlar. Ne o? Ay.
Gecikeceğini söylemiştin ya.
Ya sabır.
Gidiyorum. Hazırsan geçerken seni de alayım dedim. Aa, tabii tabii tabii.
Çok kolaymış ya.
Bir gün işe gitmeyeceğim diye ödü kopuyor. Ben bir lavaboya çıkıp
Bu kadar çok kolayını görmedim ha. Değil mi?
Yeterince geciktik zaten. Ofiste çok iş var.
Çok.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Ceren'in bir arkadaşı misafirimiz.
Çan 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 çan.
Adımı da biliyor.
Ceren sizden çok bahsetti. Anneannesinin sevgilisiniz değil mi?
E ha.
Ya bak düşüyorum ama düşüyorum. Neyse sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim.
Ya bak sen ayrı, senin ayrı.
Ya en sevdiğin ne?
Kerem, ben de tanıştığımıza çok memnunum.
Arkadaşlar.
Bir gün sen, ben, Dudu.
Bu süre bittik.
Seninle iyi anlaşacağız görünüyor.
Bak. Bu süre bittikten sonra e, videoyu kapatacağım.
Evet çocuklar.
Ya.
Yeter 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 yeter.
Tepemi çıkaracak ha.
Anlaştık mı? Hadi bakalım, bir şey olursa beni ararsınız. Çok memnun oldum Kerem, yine beklerim.
Yine gideceğim, yine gideceğim. Çok kolaymış arkadaşlar ya. Çok kolaymış. Hiç de zor değil, değil mi? Hiç de zor değil. Hiç zor değil ya.
Benim kimseden korkum yok, tamam mı?
Sabır. Hmm.
Git yüzünü yıka.
Arkadaşlar çok kolaymış. Değilmiş. Kolay değilmiş. Size göre kolay olabilir ama canlı olunca kolay değil yani.
Onun en güçlüsü yenilendi. Aktif oksijen teknolojisiyle iki kat beyazlık sağlar.
Görünüş olay, görünüşü göre kolay ama oynayışı zor.
Yeni Axe Black Vanilla Premium Duş Jeli'yle duştan çekicilikte level atlayarak çık.
Oynayış, oynayışı zor. Bak buradan bile düşüyorum he. Buradan bile düşüyorum.
Yeter, yeter, yeter,
Arkadaşlar ben buraya bir geçeyim. Ben buraya geçeyim yoksa sinirim tepeme geçecek. Evet arkadaşlar geçtim. Yeah.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından düzenlenen Türkiye Kültür Yolu Festivali tüm coşkusuyla devam ediyor.
Yapamıyorum. Buraya koyuyorum adamı. Koydum.
Festivallerde konserlerden sergilere, tiyatrodan opera ve bale gösterilerine, söyleşilerden atölyelere ve geleneksel sanatlara kadar binlerce etkinlik sizi bekliyor.
Yine mi düştüm? Bak sabır ya sabır. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı.
Festivallere katılın, kültür sanatı Ayrıntılı bilgi ve festival takvimi için kültür yolu festivali nokta com.
Şakaya. Süre bitince. Ama ne ara geçiyor süre?
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.
Ya yeter ya yeter.
yeter, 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 yeter.
Oh arkadaşlar çok kolaymış ya.
Kim o? Eda'yı.
Değil mi? <gasps> Bitti. Hmm. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bay bay, sizi seviyorum. Bay bay.
Sabahtan beri de senin anlayacağım ben burada göbek atıyorum
Kızları diyorum bu arada. Sizi seviyorum. Bay bay.
Sizin evde mi kalıyor?
Videomu beğenmeyi unutmayın.
Annenin aklı başına gelene kadar
Yoksa bu videoyu zorla çekiyorum. Bay bay.